Bunu e, iyi okumak gerekliliği gibi bir sorumluluğumuz var. E, çünkü kapalı dünyanın başka bir kıtasında, başka izole bir ülke değiliz. E, buna e, endeksle baktığımızda bizim politikalarımızı, gelecek yatırımlarımızı, stratejilerimizi tamamen buna endeksleyerek hareket etmemiz lazım. Zor olan şu, dünyada da e, eskiden daha böyle dönemsel bakabildiğimiz süreçler yaşanıyorken, şimdiki özellikle bazı lider tipleri sebebiyle sabahtan akşama neredeyse tırnak içerisinde manipülatif süreçleri e, kocaman bir dünya yaşayarak hareket ediyor. E, pozisyon almanın zor olduğu bir zaman bu hareketliliği ve dinamikliği yakalamak zor gerçekten. E, bu sebepten e, iç faktörlerle beraber dış faktörleri de aynı şekilde iyi okuyup görmeye ihtiyacımız var.